İşte burada da aslında bir sıkıntı var. Şöyle ki şimdi şunu da merak ediyorum. Şimdi Temmuz ayında konuşuyoruz ya biz yeni zam gelecek mi gelmeyecek mi? 7000 diyelim 300 alan bir vatandaşımıza. Şimdi normalde 5500 alıyor ama 7500'e geldi.
Evet.
Ama aslında 5500 olarak düşünürsek gelen zam aynı oranda mı olacak? Yani şöyle 7500 üzerinden mi ikisi de hesaplanacak? Yoksa biri 5500 biri 7300'den mi hesaplanacak?
Şöyle iki kişiyi mukayese alıyoruz değil mi?
Hı hı.
Bir kişi 7300 lira maaşla şu an en düşüğü 7500 olamaz dediği için 7500'e yükseltiliyor.
Hı hı.
Öbürü de 5500 maaşı 7500 yükseltiliyor.
Evet, evet.
Enflasyon herkes için aynı açıklanıyor.
Evet.
Dolayısıyla 6 aylık enflasyon açıklandı %15.
Hı hı.
5500 taban aylık olduğu için 5500'e gelecek %15 ne yaptı? 800 lira mı?
Hı hı.
5500 artı 800 6300, 7500'ün altında kaldı. Temmuz'da hiçbir şey alamayacak.
Hı.
7300 maaşa gelecek %15 1000 lira mı? 7300'den 8300'e çıktı. Tamam, o 8300 alacak.
Hı. Orada fark artacak aslında.
Evet, orada fark var. Yani Temmuz ayından sonra bir denge oluşacak.
Anladım. Anladım.
Yine eski maaşlar birbirini korumaya devam edebilecek.
Hı.
Tabii ki burada Temmuz'la Mart ayı arasında, yani Nisan ayı itibariyle taban düşük tutarları en düşük olanlara bir farklılık gelmiş oldu.
Peki o zaman ben şimdi sizin anlattıklarınızdan şunu düşünüyorum Ali Bey. Şimdi hani dediniz ya ki 5500 ise 800 gelirse 6000 küsur olur. Yine 7500 alır. Ama 7300 ise 8000'e doğru gider.
Evet.
Şimdi bunu yıllara vurduğumuzda yine 5500'den 7500'e çıkan kişi yine çok geride kalacak.
İlerleyen zaman içerisinde.
İlerleyen zamanlar içerisinde.
Tabii bakın şimdi
Yine aradaki makas açılacak.
taban maaşı uygulamasının handikapı bu zaten. Yani taban maaşı uygulamasında böyle bir problem var.
Hı.
Taban maaşı yükseltiyorsunuz ama siz aylık bağlama oranlarını değiştirmediğiniz için bağladığınız rakamın güncellenmiş hali bile o taban aylığın altında kalıyor.
Hı hı. İşte onu aynen söylüyorum.
Yani şunun altı, bu tutarın altında ödenemez yasası olduğu için.
Hı hı.
Şimdi bunu böyle yapmak yerine en güzeli aylık bağlama oranlarını eski sisteme getirip, bunu söylüyoruz her zaman. 99'dan önce aylık bağlananların hakları başka, 2000-2008 arasında aylık bağlananların hakları başka, 2008'den sonra aylık bağlananların hakları, çalışanların hakları başka.
Hı hı.
Bunları böyle hani hepsini ayrı ayrı tutup farklı formüllerle o dönem başka, bu dönem başka. Yani insanların oturup bunu hesaplaması mümkün değil zaten. Program ve sistem var, yüklüyorsunuz verileri, otomatik hesaplıyor ama bunları tek düze, temiz, şeffaf, asgari ücreti dikkate alan bir hale getirse de sistemi kurgulayanlar, yapanlar ya da yasal düzenlemeyle Türkiye Büyük Millet Meclisi bunu yapsa da vatandaşlar arasında ya kaç para kazanıyorum?
Hı hı. Hı hı.
20 bin lira. Ne kadar aylık alacağım? Şu kadar. Ne demiş kanun? İşte çalışma ücretin %75'i.
Hı.
Tamam, %75'ini o aylık olarak alayım.
Yani bunu kabul etseler tek düze, şeffaf, tertemiz bir hale gelecek. Ama şimdi 99'a kadar uygulama böyle.
Hı hı.
2000-2008 arası uygulama böyle. 2008 sonrası uygulama böyle. Aylık bağlama oranlarına göre 99'dan önce emekli olanların bugün en düşük aylıkları 10 bin, 11 bin. Ama şimdi biz 7500 lira maaş oldu diye neredeyse hani bayram havası yaşıyoruz.
Hı hı.
Neden? 99'dan önce emekli olan en düşük maaşla 3600 günde emekli olan 10 bin liradan fazla alıyor.
Hı hı.
Şimdi 9000 gün ödemiş Bağkurlu 7500 alacak. Yani bak aradaki dengesizliğe bakın, 3600 günlere 9000 günlere 2,5 kat.
Evet.
Şimdi bunları düşündüğünüz zaman bu sistemin handikaplarını çözecek yeni bir logaritma lazım. Yeni bir yazılım lazım, yeni bir yasa lazım. Ki böyle tek düze şeffaf bir hale gelsin.
Hı hı.
Bütün vatandaşlar da haklarını eşit olarak alabilsin.
Peki yine en çok merak edilen konulardan bir tanesi de EYT'lilerin kıdem tazminatı ödemeleri nasıl olacak? Pek çok kişi bunu bana da soruyor. Ben de size sorayım o zaman.
Normal esaslar çerçevesinde kıdem tazminatı işçiyle işveren arasındaki bir bağ.
Hı hı.
İş akdi emeklilik sebebiyle son bulmuşsa, ki burada EYT'liler emekli olacağı için iş akdini sonlandırıyor.
Hı hı.
Bu durumda haklı bir işçinin lehine geçerli fesih sebebi bu emeklilik sebebi. Şu demek yani, işçi emekli olacağım diye işten ayrıldığı zaman kıdem tazminatı alabiliyor. Kanunda buna yer var demek.
Hı hı.
Dolayısıyla işveren bunu normal esaslar çerçevesinde işte maksimum 7 gün içinde ödemesi lazım. Ama burada biliyorsunuz ki işverene bir kolaylık bekliyorduk. Daha karşımıza çıkmadı. Sayın Hazine Bakanı da açıklamasını yapmıştı. İşçisinin kıdem tazminatını ödeyemeyen işverenlere işte bir takım fonlar üzerinden
Hı hı. Evet, kredi gibi mi?
kredi garanti fonundan, şu an benim gördüğüm herhangi bir şekilde daha başlamadı kredi garanti fonu, ama Mart ayının 3'ünden beri insanlar patır patır işten ayrılıyor.
Şu anda ne durumda, yok mu? Hı.
Şimdi insanlar işten çıkmaya başladı. Kıdem tazminatının ödenmesi lazım. Ama kredi garanti fonundan şu an itibariyle benim gördüğüm uygulama başlamadığından dolayı bir aydır EYT'linin kıdem tazminatı gecikiyor.
Hı.
Verebilen tabii ki veriyor, ayrı mesele. Yani sermaye müsait, kasa müsait, işçinin tazminatını veriyor. Ama sermaye ve kasa müsait değilse ne oluyor? EYT'li bekliyor kıdem tazminatını alacak diye.
Şimdi hem işletme aslında burada sıkıntıya düşüyor hem de EYT'li.
Tabii biraz önce bir de önemli bir konu var işte söylediğiniz alım gücü. Şimdi Mart ayının alım gücüyle Nisan'ın alım gücü aynı olacak mı? Ya da biraz daha beklerse alacağı kıdem tazminatı ilerleyen safhada ne duruma gelecek?
Mümkün değil. Hı hı.
Tabii ki işverenle işçi anlaştıktan sonra süreyi uzatabilir, taksitlere bölebilir.
Hı hı.
Bu konuda yasal olarak herhangi bir zorunluluk yok. Yani işçi, işveren arasındaki ilişkiye bağlı.
Hı hı.
Ya işveren şöyle bir teklif götürdü işçiye, dedi ki sen burada çalışmaya devam et. Biz sana sıralı ödeyelim bunu, işte kıdem tazminatını 3 ay içinde tamamlayalım ya da 6 ay içinde tamamlayalım.
Hı.
İşçi kabul ettikten sonra bir beis yok.
Ama
Ama işçi kabul etmezse, ben toplu istiyorum derse alır.
işçi kabul etmezse o zaman hakkını alır.
Yani burada her türlü işçi mi haklı çıkar?
Hakkını alır.
Ya da şöyle şunu sorayım.
Tabii ücret alacak, kıdem tazminatı alacak.
Mesela kıdem tazminatını almak istiyor ama aldıktan sonra da tekrar iş yerinde devam etmek istiyor. Böyle bir şey mümkün mü?
Tabii ki kıdem tazminatını zaten iş çıkışı sebebiyle alıyor.
Hı hı.
O iş yerinde çalışmaya da devam edebilir.
Hmm.
Yeniden çalışması da işçiyle işveren arasındaki bağa bağlı.
Hmm.
Yani biliyorsunuz ki yeniden kıdem başlıyor bu arada.
Hı hı. Hı hı.
Yani oldu ki Ali Bey ben işten ayrıldım, emekli olacağım diye işveren bana kıdem tazminatını verdi ama ben çalışmaya devam edeceğim. 5 sene daha çalışacağım. 5 sene sonunda bir daha kıdem tazminatı alacak mıyım? Tabii ki alacaksın.
Hmm. Anladım.
Yani burada kıdem tazminatını almış olsam bile, kıdem tazminatı kesintiye uğramış olsa bile çalışma devam ediyorsa ileride çalışma tamamlandığında kıdem farkını alacak işçi.
Hmm.
Çünkü çalışma devam ettiği sürece kıdem hakkı saklı kalıyor.
Anladım. Bu da önemli bir konuydu o zaman. Peki yine en çok gelen sorulardan bir tanesi. Siz her geldiğinizde hatta bana soruyorlar. Ben de kalmasın üzerimde. En düşük emekli aylığı ve bayram ikramiyesinden dul ve yetim aylığı alanlar nasıl yararlanacak?
Şöyle maaşların bir hissesi var. Şimdi normalde tam hisseye en düşük maaş 7500 lira, bayram ikramiyesi 2000 lira tam hisseye, yani 4/4 diyelim.
Hı hı.
Yetimlerde maaşın hissesi 4'te 1. Dullarda, yani eşi vefat etmiş olan dul maaşlarında 4'te 2 kendisi çalışıyorsa, kendi geliri varsa.
Hı hı. Hı hı.
Başkaca bir geliri olmayan tek dullarda bu hisse 4/3'e kadar çıkıyor. Şimdi 7500 lira maaş ise orada emeklinin hissesine bakılıyor.
Hı hı.
Yetim çocuğuna 1/4 mü? 7500'ün 4'te 1'ini alıyor.
Hı.
Emekli ikramiyesi, bayram ikramiyesi 2000 lira mı? 2000 liranın 1/4'ünü alıyor. Yani hissesi ne kadarsa hissesi oranında alıyor.
Anladım.
Biliyorsunuz SGK tam hisseyle yetim ve dul maaşı verebilmesi için en az 3 tane geriye maaş hakkı alabilecek insan kalmış olması lazım. 3'e kadar tam hisse alamaz. Yani şöyle, bir kişi rahmete intikal etti, emekli maaşı kaldı.
Hı.
Bir eş ve iki çocuğu varsa, 3 tane hissedarı varsa geriye kalan maaş alma hakkına sahip, hak sahibi, o zaman aylığın tamamı dağıtılır.
Hı hı.
Ama 2 ve altındaysa aylığın tamamı dağıtılmaz. Eşe %50'si, çocuğa %25'i verilir.
Hı.
İki çocuk olunca %25, %25, eşe %50 hissenin tamamı verilmiş oluyor. Peki Ali Bey 3 çocuk olunca ne oluyor? Üçüncü çocuk maaş alamıyor mu?
Hı.
Alabiliyor. Eşe %50'si, kalan %50 3 çocuğa eşit olarak bölünüyor.
Hı. Bu şekilde
Yani maaş bağlama sisteminde 3 ve altında, 3'ün altına düştüğü an emekli maaş hissesi ölen kişiden tam aylık aşağıya düşmüş oluyor.
aşağı düşmüş oluyor. Peki gelelim şimdi 2000 ve 2008'de emekli aylığı hesaplama sisteminde değişiklik yaşandı ve o saatten sonra da haliyle bu durum maaşlara da yansıdı.
Evet.
Peki şunu sormak istiyorum. Eğer bu değişiklikler yaşanmasaydı şu anda bir emekli aylığı ne kadar olacaktı? Ne kadar olabilir?
Yani yapılan hesaplamalar 10 bin liranın üstünde olduğunu gösteriyor. Şöyle ki biliyorsunuz 99'dan önce uygulanan aylık bağlama oranları, hatta bugün vatandaşımız bile kendi girdiği zaman İşte SGK'nın maaşını hesapla butonu var. Oraya verileri yazıyor.
Hı hı.
Anne adı, baba adı, doğum tarihi, sigorta numarası, TC kimlik numarası hesapla diyor. Hesapla dediğinde 3 tane dönem gösteriyor.
Hı hı.
99'dan öncesine mesela diyor ki işte aylık bağlama oranı %73. Efendime söyleyeyim 2000-2008 arasına bir bakıyor, aylık bağlama oranı %51, %52.
Hı hı.
2008 sonrasına bakıyor, işte aylık bağlama oranı %30'lara kadar düşmüş. Ondan sonra ortalama maaşı çıkıyor. Bu şu demek, aylık bağlama oranları 99 işte 2000'e geçerken aynı zamanda 2008 yılında gelen yasayla düşürüldüğü için eşit aylık bağlama oranı alamıyor. 99 öncesi ne kadar çalışması fazla ise, ne kadar günü fazla ise o dönemden gelen maaş hakkı da karma maaş sisteminde daha yüksek oluyor.
Hı hı. Hı hı.
Bu durumda Ali Bey bütün hepsi 99'dan önceki sisteme göre hesaplansaydı, yani bugün 10.30-11 arasında herkes maaş alırdı.
Hı. Çok da iyi olacakmış demek ki.
Tabii tabii yani ya emekli muhtaç olmazdı, emekli mağdur olmazdı.
Sistem değişmeseymiş şu anda emekliler, evet, 7500'ü konuşuyor olmayacaktık. Belki de en düşük 10.000 ya da onun üzerine konuşuyor olacaktık.
Tabii yani söylüyoruz ya.
Asgari ücretin de üzerinde olacaktı aslında sistem. Zaten bu şekilde işliyordu. Sonrasında değişen sistemlerle birlikte emekli asgari ücretin altında kalmaya başladı. Zaten tüm aslında sistemi de buradan başlıyordu.
Şimdi bakın geçmiş dönemde mesela işte bugün EYT 43 yaşında emekli olabiliyor. Ama 2000'den sonra sigortaya giren 60 yaşında, 65 yaşında emekli olacak. Aslında bunun tam aksinin yapılması gereken, yani maaş oranlarının yeni döneme göre artması gerekirken azaldığını konuşuyoruz.
Hı hı.
Şimdi 43-45 yaşında ya da 50 yaşında emekli olan birinin dünyada kabul edilen aktif yaşam ömrü 75 ise 50 yaşında emekli oldu, 25 sene aylık alacak.
Hı hı. Hı hı.
Ama 60 yaşında, 65 yaşında emekli olan birinin dünyada yine kabul edilen yaşam ömrü 75 ise alabileceği maaş süresi azalıyor.
Hı.
Maaş süresi azaldığı için maaşın artması gerektiği yerde maaş süresi maalesef azalıyor, maaş da diğer taraftan azalıyor.
Azalıyor.
Yani vatandaş emekliliği geciktirdikçe daha düşük aylık alıyor. İşin meselesi buraya geliyor.
Evet.
Emeklilik geciktikçe maaş düşüyor. Bu sistemin bir problemi, sistemin bir handikapı.
Hı.
İşte biz her zaman söylüyoruz, fazla prim ödeme nasıl maaş düşmesine yol açar? Mesela devlet memurlarında bu hak korunmuş çok güzel bir şekilde. Kademe derecesiyle işte o kademenin altına düşmüyor.
Hı hı.
Geçmişten gelen kademesi ve derecesi sürekli yükseliyor. Ama bugün işte bir işçimiz ücretli, daha önceden iyi bir iş yerinde 4-5 maaş asgari ücret tutarında bir parayla çalışıyormuş.
Hı hı.
Ama bugün asgari ücrete düştüğü zaman maaşı düşüyor. Yani geçmiş seviye şu anki kazancı düştüğü için düşüyor. Önceden diyelim çalışması 15 sene 5400 gün emekli olmasına yetiyor. 5400 gün 15 sene orta seviyeyle bir ücretle çalışmış.
Hı hı.
Bugün 10-11 bin lira maaş alması gerekirken pandemi sebebiyle işler zayıflamış, 3 yıldır asgari ücretle çalışıyor. O zaman 10-11 lira aylığı düşüyor 8500-9000 liralara.
800 bin.
Yani burada bir sistemsel kayıp söz konusu. Bunların tabii onarılması, tedavi edilmesi, herkese iyi hizmet edebilmesi için bir takım yasal ve uygulama düzenlemeleri gerekiyor.
Hı hı.
Peki o zaman gelelim şimdi bu konudan biraz sıyrılıp asgari ücret konusuna gelelim. Çünkü onlar da söylüyorlar, bizi de konuşun, ne olacak bu durum? Şimdi tamam, böyle bir enflasyonda emekli bir şekilde emeklinin maaşını da iyileştirmeye gidildi. Bizde gidilir mi? Ne dersiniz? Var mı böyle bir plan ya da siz böyle bir ihtimal görüyor musunuz?
Biliyorsunuz ki asgari ücreti belirleyen şey Asgari Ücret Tespit Komisyonu.
Hı hı.
Asgari ücreti enflasyon belirlemiyor, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun kararı belirliyor.
Hı hı.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu 15 üyeden oluşuyor. 5 üyesi işveren sendikaları, 5 üyesi işçi sendikaları, 5 üyesi de bakanlık yetkilileri, kamu adına orada bulunanlar. Ve burada bir ortak mütabakat söz konusu. İşte yasal olarak diyor ki en fazla oy, yani 15 kişinin 8 kişisi olur dediği zaman oluyor. Şimdi bu statüde belirlenecek asgari ücret artışında tabii ki enflasyonun önemi var, alım gücünün önemi var, zorunlu giderlerin önemi var, temel ihtiyaçların önemi var. Bunlar hep dikkate alınan hususlar. Ama Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanmadan 2023 içinde bir asgari ücret artışı mümkün değil.
Hı.
Çünkü 2022 yılında alınan Asgari Ücret Tespit Komisyonu kararı belli bir tarihi kapsamıyor. 2023'ün tamamını kapsıyor.
Hı.
Mesela daha önceki yıllarda biz bunu görüyoruz. 2015 öncesinde özellikle. Asgari Ücret Tespit Komisyonu kararını almış Aralık ayı içinde, demiş ki Ocak maaşı budur, Temmuz maaşı budur. Yani iki tane karar vermiş. Bir karar almış ama iki tane asgari ücret tarihi göstermiş.
Hı.
Ocağın artışını ayrı belirlemiş, Temmuz'un artışını ayrı belirlemiş.
Hı.
Şimdi 2022
Ama burada bir genelleme var. 2023.
içerisinde 2016'dan beri biz aslında yılda tek maaş asgari ücret tarafından belirleniyor. Yılda bir artış görüyor işçilerimiz. Eğer ki ikinci artış olacaksa 2022 içinde olduğu gibi Temmuz ayında Asgari Ücret Tespit Komisyonu yeniden toplanıp yeni bir karar alması gerekiyor. Bu şu demek, Ali Bey, Nisan ayı içinde Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanıp bir karar alır mı?
Hı.
Bugüne kadar uygulanan asgari ücret esaslarında gelen zamlar yılın başı Ocak, yılın ortası Temmuz'da olmuş. Nisan'da ben yeni bir asgari ücret zammı beklemiyorum.
Hı hı.
Asgari ücret normal seviyesi bu hak ettiği tutar mı? O apayrı bir mesele.
Peki Temmuz'da olursa ne kadar zam bekliyorsunuz siz? Düşünceniz ne olur?
Şöyle
Yani 8500'den kaça çıkar ortalama?
Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun kararına bağlı ama bu enflasyonun altında olmaz diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Şöyle ki bazen Asgari Ücret Tespit Komisyonu enflasyonun altında karar alıyor mu? Geçen sene alındı mesela. Enflasyon da açıklanmamıştı 3 Temmuz'da. 1 Temmuz'da Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplandı. İşte 29 civarında bir artış yaptı ama açıklanan enflasyon %42 falan çıkmıştı 3 Temmuz'da.
Hı.
Burada ne olur? Enflasyon değerleri belirlendiği zaman Asgari Ücret Tespit Komisyonu işçinin alım gücünü, tabi burada işçi sendikalarına çok iş düşüyor.
Yani neden işte işçinin Ocak ayı maaşıyla elde ettiği parayla ne alabiliyor? Haziran ayındaki maaşıyla elde ettiği parayla ne alabiliyor? Bunların bir ölçülmesi lazım. Bunlar ölçüldükten sonra asgari ücretin zammı enflasyonun üstünde de gelebilir, altında da gelebilir.
Hı hı.
Her ikisinin de örneği var. Ama asgari ücret tespit komisyonundaki karar en önemli unsur bu. Bu karar da hangi ayda alınırsa ondan sonra yürürlüğe girecek.
Hı.
Bu karar Nisan ayında alırsa Mayıs itibariyle yürürlüğe girebilir mi? Evet, girebilir ama bir asgari ücret tespit komisyonu toplantısı var mı? Gündemde öyle bir şey yok. Dolayısıyla bu toplantı olmadan asgari ücretin artması mümkün değil.
Mümkün değil. Peki o zaman Ali Bey, bizim soracaklarımız açıkçası aklımızdaki sorular bunlardı. Bize gelen sorular da bu yöndeydi. Tabii sizin daha çok soru aldığınızı biliyoruz.
Evet.
Varsa eklemek istediğiniz onları da duymak isteriz. Yoksa da gerçekten hani artık yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik sürecin. O da en azından sevindirici bir gelişme.
Ya tabii ki şimdi vatandaşımız, 2 milyon vatandaşımız emekli olmak için yıllardır bunun hezimetini çekiyor, mağduriyetini ortaya koyuyor, sesini bir şekilde yetkililere ulaştırmaya çalışıyor.
Hı hı.
Biliyorsunuz biz işte Oya Çebi ile Habertürk ekranlarından olsun, diğer arkadaşlarımız da burada yok.
Biz çok yaptık sizinle. Daha EYT ortada neredeyse yok demeyelim de yani neredeyse hiçbir yerde konuşulmuyordu ama biz sizinle bu stüdyoda her gün EYT dedik neredeyse.
<laughs> Tabii 2018 yılında EYT'nin bütün verilerini biz resmi olarak bu stüdyoda, Habertürk'ün ekranlarında böyle Türkiye'nin gözünün önüne serdik ve dedik ki işte İşkur kayıtları, SGK kayıtlarına göre bu kadar EYT'li var, bu kadar emekli olmuş var.
Hı hı. Hı hı.
Bunların hepsini açık açık burada anlattık, Türkiye'ye anlattık.
Evet. Türkiye'yi anlattık.
Yani birçok veriler bizim ortaya koyduğumuz bilgi ve belgelerden toplanarak bugünlere geldi.
Doğru. Doğru.
Çok şükür vatandaşımız hakkını almış oldu. Alamayanlarımız yok mu? Evet, alamayanlarımızla ilgili işte bir takım biliyorsunuz üzücü durumlar var.
Hı hı.
Niye 5000 güne düşmedi? Niye 3600'e herhangi bir şekilde kolaylık sağlanmadı diyenlerin yanı sıra vatandaşımız haklı tabii bu arada.
Hı hı.
İşte bir günden 17 yıl fark doğar mı?
Hı.
Bu çok önemli bir soru. Kesinlikle dikkate alınması
Bunu bana, bakın bunu da çok soran var. Şimdi siz sorunca aklıma geldi. Ya işte diyor ki 20 günüm var.
çok önemli bir konu.
Bunun için 17 yıl mağduriyet niye yaşayayım ben diyor. Bu da çok.
Evet, çok büyük bir, bakın 7500 lira aylık olduktan sonra yıllık 90 bin lira demek, 17 yılda 1,5 milyondan fazla bir maliyet var. Yani işçinin bugün 9 Eylül'de sigortaya giren 60 yaşında, 8 Eylül'de sigortaya giren 99 yılı için, 43 yaşında emekli olduğunda 17 senelik farkın bugün taban tutarda emekli maaşı karşılığı 1,5 milyon. 1,5 milyon çok ağır bir fatura.
Çok çok.
Yani bu maalesef emekçiye alın teri dökene kesilmemesi gereken bir fatura. Burada bir düzenleme gerekiyor. Yani 43 olmaz da işte 45 olur belki sıralı 2008'e kadar hep söyledik. 2008'den sonra zaten kademeli sistem var. Kadınlar için 58'den başlıyor 65'e kadar. Erkekler için 60'tan başlıyor 65'e kadar. 2000 ile 2008 arasında bir kademe olsa, işte 43 olmasa da 2000'ler 45 olur da 2001'ler 46 olur da böyle belki bir düzenleme yapılır.
Hı.
Ve bu şekilde o çalışanlarımızın da hakkı korunur. 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon EYT'li varsa öbür tarafta da 10 milyon 2000 yılından sonra çalışan var. He. Yani eğer mukayese edersek EYT'li sayısı 5 milyonsa şu an Türkiye'de işte 25 milyon çalışan varsa 10 milyonu da 2000 ile 2008 arasında sigortaya giren. EYT'nin iki katı kadar fazla vatandaş var burada. Bu vatandaşların da hakları var. 2000 yılında girenin 2 sene sonra 25 senesi doluyor. Yani biz yıllardır EYT'yi anlatıyoruz. 2 sene sonra da 2000'li yıllardaki vatandaşlarımızın haklarını konuşacağız.
Haklarını konuşacağız, evet.
Ki 2000'de sigortaya giren bugün askerlikle EYT'li oluyor biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Yani 25 yılda oluyor. Konuşulacak çok mesele var.
Çok çok kesinlikle.
Yani bunları geçen hafta da değindik.
Yani nereye elinizi koysanız aslında diğer taraftan farklı bir mağduriyet ortaya çıkabilir. O yüzden de bunu...
Kesinlikle düzelmeyi bekleyen sosyal güvenlik problemleri var.
Evet, çok haklısınız. Ali Bey, çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten size de katkılarınız için çok teşekkür ediyoruz bu süreçte.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Zira EYT'yi şimdi doğrusunu söylemek gerekirse biz de bu kadar hakim değildik ve bilmiyorduk ama sayenizde bir EYT'li olmasam da bana bazen soruyorlar. Oya Hanım, siz de mi EYT'lisiniz? Niye bu kadar soru soruyorsunuz diye. EYT'li olmasam da EYT konusunda tamamen hakimim. Aslında sayenizde tüm Türkiye hakim.
Estağfurullah.
Çok çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Estağfurullah. Biz teşekkür ediyoruz. Fırsat verdiği için Habertürk TV'ye, vatandaş adına, emekçi adına, alın terini korumak adına fırsat verdiği için Habertürk TV haftalık programına tabii ki Oya Çebi ve ekibine de biz teşekkür ederiz efendim.
Çok teşekkür ediyoruz Ali Bey. Biz de size çok teşekkür ediyoruz.